Allah'ın haram dediği bir şey olmaz dediği bir şey izin vermediği şey pisliğin ta kendisidir diyor peygamber uzak durun ya uzak durun hemse bakmayın haramsa yemeyin caiz değilse demeyin onlarla aynı objektle poz vermeyin 31 Aralık akşamı yatsıdan sonra niyet ettim Allah için muhalefet amacıyla erken yatmaya değin yatın 12.01 geçe hiçbir Müslüman ayakta olmasın pasif direniş katılmıyorum en azından reddediyorum sizden değilim hayır olmayacaksınız onlarla aynı kalede yer almayacaksınız asla güme gidersiniz uzak durun diyor Allah bir şey ne Allah ne Allah'ın yasakladığı bu çirkin şeylerden lütfen uzak dur.